Dünyada hangi zan üzereysek Allah'ı o zan üzere bulacağız. He, bunu da söyleyince enayi gibi, bak çok kaba söylüyorum. Ben kürsüde öyle kibar konuşmayı bilen bir adam değilim. Neyse o. 5 vakit namaz kılma, oruç tutma, zekat verme, Müslümanlara dostluk yapma, iyilik yapma. Ondan sonra enayi gibi bekle, Allah bana rahmet edecek. Bahsettiğim kişiler bunlar değil. 5 vakit namazını kılanlar, orucunu tutanlar, varsa malı zekatını verenler, İslam'a hizmet edenler ama benim gibi günahkar adam. Umut ediyoruz ki Allah bizi affedecek. Adam ezana düşmanlık ediyor, Kur'an'a düşmanlık ediyor, başörtüsüne düşmanlık ediyor, hocaya düşmanlık ediyor, camiye düşmanlık ediyor. Kalbimiz temiz. Avucunu yalarsın. Öyle kalp malp temiz değil. Çöplük olmuş o kalp. Kokudan artık kendinin bile farkında değil. Namaz yok, niyaz yok. Allah bile demeye üşeniyor. Sen kalbime bak diyor. Ne bakacağım senin pislik dolu kalbine ben? Öyle bir şey değil bu iş. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin kalbi pis miydi? Hazreti Ömer'in kalbi pis miydi? Resulullah aleyhisselamın kalbi pis miydi? Zekerattayken bile, zekeratta Efendimiz aleyhisselam ölüm döşeğinde böyle ayılınca namaz diye kalkıyor, namaz. Namaz diye uyanıyor. Ama bugün namazla hiç alakası olmayan, alnını cumadan cumaya bile secdeye koymayanlar kalplerinin temiz olduğunu iddia ediyor. Banka kuyruklarında faiz peşinde koşanlar kalplerinin temiz olduğunu iddia ediyor. Kalp temizliği öyle bir şey değil. Allah hakiki manada kalpleri temiz olanlardan eylesin. Son nefesimize kadar namazla bizi hemhal eylesin. Namazı bize en büyük arkadaş eylesin.